Herkese merhabalar. Ben Fethi Sercan Erdoğan. YouTube kanalım Food Service Expert'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzu sarma yapacağız. Kasaba gittiğiniz zaman kuzunun neresinden almanız gerekiyor? Kuzunun en lezzetli kısmı neresi? Kıymalık olan tarafı neresi? Bununla ilgili size sarma. Bir tane sarma yapacağım ve biz kuzunun döşüyle sırt kısmında, yani pirzola kısmını aldık. Etin güzelce filotosunu ve yağını ayırdık. İçerisini sebzelerle doldurup size fırında lezzetli bir kuzu sarma yapacağız. Yanına hafif olsun diye biraz brokoli, biraz da karnabaharla bir kombinasyon yapıp yanına kuşkonmazları da koyup sizin damak zevkinize uygun bir kuzu sarma olacak. Dediğim gibi kasaba gittiğiniz zaman eğer etin neresini almak istiyorsanız kasaba şunu söylemeniz yeterli. Bana bonfile kısmıyla, yani sırt kısmıyla kaburga kısmını birleştirip verin diyebilirsiniz. Kaburga kısmı biraz daha yağlı ve lezzetli olur. O sırt kısmı da biraz daha böyle etli ve lezzetli olduğu için ikisinin birleştikten sonra gerçekten muhteşem bir kuzu sarma oluyor. Siz bunu ızgaralarda da kullanabilirsiniz. Döş kısmını genelde köftelerde ve et yemeklerinde kullanılır ama biz bunu sırtıyla birlikte ayırıp güzel böyle fileto açıp döner gibi böyle incecik arasına böyle sebzeleri de koyup sarıp fırında 160 derecede 30 dakikada lokum gibi bir kuzu sarma çıkartacağım size. Şimdi elimizde bir adet gömlek yağı var. Bu gömlek yağını da kullanmamızdaki amaç, bunu sardıktan sonra gömlek yağı o içerisindeki eti sıkıp böyle birbiriyle özleştiriyor. Yani içerisindeki suyun, etin suyunun yaptığımız marinasyonun dışarıya çıkmasını engelliyor. O yüzden gömlek yağı kullanacağız. Etimizi gördüğünüz gibi şöyle etin burası kaburga kısmı, burası da bonfile kısmı, yani sırt kısmı. Bunu güzelce bıçakla Açacağız. Bu şekilde incecik. Bunu isterseniz bir strecin üzerine yatırıp hafif böyle el darbeleriyle veya bir pirzola döveceğiyle inceltebilirsiniz de. O sizin kendi tercihinize kalmış bir şey. Böyle incecik. Gördüğünüz gibi incecik yaptık. Bunun arasına sebzelerimizi koymadan önce hafif tuz, karabiber ve tabii ki et ürünlerinin lezzetli lezzet abidesi rozmarin, biberiye. Biz tabii ki aslında kekik kullanmamız gerekiyor ama bu kuzular bizim kekikle doğal ortamda beslendiği için o kekik lezzeti var zaten bunların içerisinde, bunların üzerinde. Biz biberiye ile lezzetlendirip bunu daha bir lezzetli olmasını sağlayacağız. Hafif bir de böyle zeytinyağıyla taçlandırdıktan sonra bu piştikten sonra yemede yanında yat. Pazı yapraklarımız kesimden kesime değişir. Bir kesim kuzuyu sever, diğer kesim kuzuyu sevmez. Bir kesim kuzunun koktuğunu söyler. Yani kuzu çünkü ağır bir et ürünü olduğu için, ama yapmasını bildikten sonra inanın gerçekten kuzu kadar lezzetli, kuzu kadar müthiş bir ürün yok. Bir de bunu sararken özellikle bakın bonfile kısmını iç kısma doğru getiriyorum. Bonfile kısmı iç kısımda kalsın ki hem o etin suyu sebzeyle birleşsin, yağı da dışarıda kalsın diye.
Bu tabi fırına attıktan sonra daha da incelecek böyle. Çünkü içerisindeki yağlar eriyecek. Bunu gömlek yağımızla hafif incelteceğiz. Açılmaması için onu da buraya yerleştirip ister bir folyoyla isterseniz bir fileyle sarabilirsiniz. Biz bunu aynı zamanda bir de fileye yerleştireceğiz. Fırında yanmaması için bir de folyo kullanacağız. 160 derecelik fırında 30 dakika pişireceğiz. Tabii ki etimiz pişerken biz de bunun yanına bir garnitür hazırlığı yapacağız. Bol sebzeli. Sebzelerimizle birlikte etimizi kombine edip daha sonra servis edeceğiz. Evet, fırına kuzumuzu sardık, lezzetlendirdik. 160 derecede pişmek üzere fırına salladık. O orada pişe dursun. O orada pişerken de biz de yanına yardımcı bir garnitür hazırlamamız gerekiyor. Doğal olması için, aynı zamanda daha sağlıklı olması için, hafif olması için yanına birkaç çeşit sebze. Küçük baby havuçlarımızdan brokoli ve karnabahar, en sonunda yanına kuşkonmazla birlikte servis edeceğiz. Brokoli ile karnabaharlarımızı haşlamak üzere sıcak suyun içerisine atacağız. Bunları hafif al dente yapacağız. Yani suyun içerisinde çok fazla bekletip o renklerinin solmasını beklemeyeceğiz. Çünkü sebzeler hassas, narin ürünler olduğu için sıcak suyun içerisinde kaldığı zaman direkt rengini atıyor. O yeşilliğini, o sadeliğini, doğallığını kaybediyor. Onu kaybetmeden biz bunun içerisinden çıkaracağız. Aslında bizim bu sebzelere şoklama dediğimiz, yani direkt sıcak suyun içerisinden çıkartıp buzlu suyun içerisine koymamız gerekiyor. Ama biz onu yapmayacağız. Direkt tereyağının içerisine koyup hafif sarımsakla birlikte lezzetlendirip etimizin yanında sunacağız. Bunlar bir iki dakika burada haşlansın. Biz de bu arada bir diş, bir iki diş sarımsağı hafif ezeceğiz. Yine klasik olması için.
Özellikle bıçağın sırtıyla da bu şekilde geçebilirsiniz. Bunun da amacı şudur. İçerisinde sebzeler taneli olduğu için sarımsaklar yerken ağzınıza dişinize dokunmasın diye. Hafif püre haline getireceğiz. Buradan biraz tereyağı. Önce sarımsaklarımızı atacağız. Sarımsakların tereyağı ile birlikte birleştikten sonraki kokusu gerçekten hiçbir şeye değişilmez. O buram buram sarımsak kokusunu mutlaka almanız gerekiyor. Bunları da atıyoruz. Gördüğünüz gibi brokolilerimiz yemyeşil. Burası çok önemli gerçekten. Suyun içerisine attıktan sonra onların orada kalma sürecini çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Onları orada çok fazla bekletirseniz onlar yemeğe küser. Yerken de kesinlikle böyle bir haz almazsınız, bir zevk almazsınız. O yüzden sebzelerimizi pişirme ve haşlama kurallarına göre uygun bir şekilde hazırlamanız gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi böyle yerken zevk almayacağınız bir ürün ortaya çıkacaktır. Bu da sizi ne yiyeni ne de yapanı mutlu eden bir hafif tuzla karabiberle lezzetlendirip içerisine bir tane de rozmari, bütün biberiye ekleyip ocağımızın altını kapatacağız. Şimdi gelelim asıl püf noktamıza. Etimiz şu anda hazır. Fırından çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra tabii ki o şekilde servis etmeyeceğiz. Nasıl servis edeceğiz? Bol tereyağı ile birlikte mantolama sistemi ile güzel bir lezzetlendireceğiz. Ondan sonra sunacağız. Tabii ki bunu yapmak için 2 dakika sonra sizinle birlikte olacağım. Lezzetli bir kuzu sarmanın son noktasındayız. Nedir bu son nokta? Fırında pişirdik, 160 derecede çıkarttık. Fırında pişen kuzu lezzetli olur tabii ki. Ama lezzete lezzet katmak da tabii ki bizim işimiz.
Nedir bu lezzete lezzet katmak? Mantolama sistemi dediğimiz tereyağında böyle yavaş yavaş çevire çevire tekrar bir pişirme işlemi uygulayacağız. Öncelikli olarak kuzumuzu bir açalım. Gördüğünüz gibi 160 derecedeki kuzumuz böyle nar gibi kızarmış olmuyor. İşte biz burada farklı bir sistem uygulayıp kuzumuzu lezzetlendireceğiz ve hafif böyle karamelize dediğimiz, yani kızarmış tavaya bol tereyağı atacağız. O tereyağının içerisinde yavaş yavaş bir mantolama sistemi yapacağız. Gördüğünüz gibi tabii ki taze baharatlarımız da bunun taçlandırılmasını sağlayacak. Üzerine bir miktarda böyle Madagaskar biberleri attığımız zaman lokum gibi yemede yanında yat. Buraya çok dikkat edin. Burası çok önemli. Buradaki detayı kesinlikle atlamayalım. Tereyağının cızırtısı, tereyağının lezzeti, kokusu kuzuyla birlikte birleşti resmen. Mantolama işlemimiz tamamlandı. Şimdi sıra geldi sunumumuza. Her zaman söylerim, aslan yattığı yerden belli olur. Nasıl aslan yattığı yerden belli oluyorsa temiz usta, temiz aşçı da tezgahının temizliğinden belli olur. Sebzelerimizi sunum tahtamıza yerleştiriyoruz. Karnabahar, küçük baby havuçlarımız ve etimizin altına tabii ki taze kuşkonmazlar.
Mantolamasını yaptığımız kuzu kafesimiz servise hazır. Bu taraftan gelip içerisindeki suyunun nasıl böyle kaldığını, etinin nasıl böyle sebzelerle birleştiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Dumanı üzerinde bir kuzu sarması oldu. Dumanıyla birlikte tabii ki lezzeti de üzerinde. Buradan yanmış tereyağımızdan da üzerine ekledikten sonra biraz da kaya tuzu, işlem tamamlandı. Kolay, pratik ve lezzetli bir kuzu kafesten sarma oldu. Herkesin ağzına layık, afiyet bal şeker olsun.